Okudum, kabul ediyorum yani. Sözleşmeyi kabul ettiniz. Evet. Abi bu mu değil? Abi? Tamam. abi bu mu? <laughs> <laughs> Amanın <dökün>, yavaş lan. <laughs> Belgeselde. Tamam. <laughs> ya çok iyi. <laughs> Böcekleri kafaları kopsa bile 3 gün yaşayabilir. Türkiye'de. Aman kıyım, hadi yaşa. Hadi göt. <götürüyor> <laughs> Sen kilo mu aldın lan? E davar da gibi yiyorum oğlum. Ay ne alakası var Buse? Ağzını da çıkar seni oğlum! Lanet olsun bu hayat! Lanet olsun bu sevgim! Seni çok sevmiştim sen neden bana böyle yaptın? Hadi bir dinle. Bir tane bir dur. Güzelim. Hadi. Ya, ya oğlum evet. Allah Baba Baba dedi baba. Anne dedi. Baba ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. <laughs> Ebelik olmaz. Ne? Omum. Ulan Burak yalanın mı batsın? Yalancı. Sıfır lan. Kapına köleyim desen. Babamın yanında artistlik yapma. Abi sen yokken dövüyor baba. Aa, Aa, abi, dövmesin Aa, kardeşim? Al abi bir daha yap. Belki chattesin biliyorum. Bir tutamayın. Çünkü sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da. Tartışımız tamam, <laughs> <işimiz> manita yapmış. <laughs> Verin mi lan evin anahtarını hadi abi. <laughs> Hoş geldin yavrum. Aman o gün STV'ye dönmüş. Bir de idrar tahlili yapalım. Tabii ki ya. Amca işeyeceğim buna. Ha onu geçtim ben koyayım mı erkeşe? Hocam ben böyle... 3. soru var mı? Hee hatırladım tamam. <laughs> ya ne oluyor be? Ayşe. Lan ne gözüm yanıyo ya? Eş! A! E! E! hiçbir yere varamazsın. Çok yanlış. Kavga ettim, bir de dayak verdim. E! E! Sigara içersen kendine zarar verirsin. Sigara mı içiyorsan kendin zarar verirsin lan! <laughs> A! için Bir şey girişmedim. Demek yaranamadık Salak. sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya. Ya evet. Dakika evet. <laughs> <laughs> neydi? Kesildim oraya. Sen ben yanlış yapmadın. Soru yanlışmış <laughs> ya. Ay <laughs> hep emanet. Konu Ne, lan? ne Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Siz de hangi Ölüyor zamanla hodo. yalnız rank. Siz... O kadar doğru ki bize şaşmaz yani. Şaşmaz gerçekten. Çok güzel. Değil çok iyi <laughs> Ya görmez kimsesi. Ya, ya, ya bu güzel. <Gülüyor> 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 Doğru. olsun. Tamam, çok güzel. Hey, no. Hoş geldin, geldin Serci. Ben bir geri alıp unuttum orayı. Güzel. Tamam, ilk çıkana doğru. Atmacık çık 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 sen bu oyundan çık. Çık a çık a çık. <laughs> ne <Neyse>, salak <et. gülüyor> Ya ama o kadar güzel şeyler yakalıyor ki. Evet. Yemek falan var. Babya yaptım oğlum. <laughs> eee evet, sağ Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem yaptı sucuk da var, top da aldım. Güzel. Aykut. <laughs> Anladım. Peki Annemiz neler müsrif Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz. Bana kraker soruyor. Balık krakeri Nedir? Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi <laughs> o? Adı ne Ömer. Aferin sana. Yirminci yüzyılı yeter be! Sus artık! Üçüncü soru Arkadaşlar biraz sessiz olsak dinlemek isteyen olabilir. Ben değil baba. Ne olacak? Sonra alırız. Herkesin iPhone'u var. Benim yok bir tek ama. <laughs> evet başla. ya yani niyeyse bu Türkiye kısmı gelince benim aklıma hep chat geliyor ya. Niye böyle oluyor bir istansız olarak kafamda siz oluyorsunuz. Bakamayacaksan niye doğurdun? Anam! Hocam <laughs> atamıyorum. <hocam, Yok> <laughs> <laughs> bu son dönemin en çok tutulan parfüm var Bey. Abi bir de Lacoste var. La da 5 lira. Vallahi. <laughs> Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? <laughs> yani... Hocam Aykut uçuyor. Sağ ol konuşma. Ayyyy ya, iğrenç ya. Ben Fransayım Crazy boy, alt dire Aykut fit cezae tut meydan. Kusacağım birazdan. Bir karamel macuata alabilir miyim? Ben de seviyorum. Bence gülücük bir imza alayım. Osman, ben çekinme, ben Excuse me, Mr. Officer. I have got one pencil. Yes, I don't. <laughs> oh, babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya yani niye hep onu alıyoruz? Ben oğlum değil miyim? Benim babam değiliz ya. Yer alır. <laughs> kaç dakika kaldı? Şu üç dakika var hocam. Hayır hocam on dakika var. Daha varmış. On dakika var ya. Sen konuşma. <laughs> yes, yeah, I don't. Oğlum niye konuşuyorsun? Bir cevap versene. Özür dilerim <laughs> Yerli mi yabancı mı? Lan sessizlerim olmuyor mu lan? lan bu ne? Ben ne Oğlum çok <laughs> içtin kalkılmadı ya. Bir e sorsana deli içiyorum dede? Tamam neden? Ne deli. <laughs> oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir? Hocam her pazartesi aynı. Hayır, ne bakıyorsunuz oğlum? Aykut! Ya ben ya ben de de onları... Ama ne yapıyor? Beni seçerseniz anoz yaptıracağım. En sevdiğim tayfaydı bu arada benim lisedeyken. Casino Teacher, Casino Teacher 78 izleyiciyle beraber baskın yapıyor. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim Casino. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hepimiz için hayırlı olsun. Bizde zorlama yok ama kötü yan oyu vermesin. O <gülüyor> <gülüyor> Yine buraya dalmış gibi. Ben bir de mesela sınavlardayken size de oluyor mu bilmiyorum ama şimdi bir yere daldığımda hoca sanki kopya çekiyormuşum gibi hissetmesin diye farklı şey, farklı triplere giriyorum. Böyle şeyler yaşıyor musunuz? Değil mi? Ben özellikle hani sınava yoğunlaşmaya çalışıyorum. Evet. Ne evet çocuklar çiçek oluyoruz. Ben Beyler sessiz sessiz bu Aynen. da kafa yani ya. İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz sen? Aaaa! Çörlüğü Nasıl bırak? Sığır! <laughs> Ucuğum buldu, uluğum devam Bırakmayacağım. Bırak sen devam et. Kim ne, düşüyorum? Oğlum çıkıyor. Bak o iyi. lan! lan? oğlum olur çıksın. Aykut Bey, merhaba. Nasılsınız? İyiyim. Sen nasılsınız? Ben bir davayım. <laughs> <Tam> telefonu kıracağım. Kıracağım. Oğlum, seni alma. Seni alma. şunu ya! <laughs> <laughs> Doğru. No. Burada da yok. Ya modemi ne dakika saklıyorsun? Tamam. Hadi. Arkadaş bana sonra <laughs> değil Şu işi hallede seni torunma alıverin kızım. Niye <laughs> <laughs> kardeşlik varken? Şap. ya niye kardeşlik varken? Boru şu boru. Dur bak meslek sesi neydi? Niye kardeşlik varken? Çap boru şu boru. Bravo beyler. Şükürler olsun Ol be, be, be. Tamam <laughs> ben ya Rabbim. Gol be gol. Girdin Hı? Tamam baba kapat. Ay. Beş. bir tamam kapatıyor. Ne oyun gitti niye çıkıyorsun? Nikola Tesla. Sertine buradan Kodurna link gelmiyor. Donate olarak atman gerekiyor. Bekliyorum. Bu kadar. Nikola Tesla. Kusur nasıl alınır? Kudurdum. Nokta kom. İçerik de bayağı farklıymış. Ya Rabbim nasıl yaratmış? Oğlum sayfa 46'da karı memesi var lan. I see that peep. Ya o challenge'lar çok güzeldi. Meslek lisesi şeyi falan. <laughs> güzel, Abi güzel bak kayıp oldu be ya. Hadi lan çabuk ol. <laughs> lan ne yapıyorsun lan? <gülüyor> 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 çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır. Nasıl çıkışta görüşürüz hocam hani böyle sınıf ortamında. Cenk, 25. Yaşım Kutlu olsun. 25 mi oldu? Ben bakayım elime. Al bu da hediyem al bakalım. Ben çıkıyorum. <laughs> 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 ya üzülüyorum ben ben olunca. Ben çıkıyorum. Geç kalma. Ne var baba. Kova var. değmesin. Ne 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 Salih görüşürüz. Salih! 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 Merkür'e... Yurt <laughs> dışına atılmıyor galiba. Aa, Ama böyle link göremiyorum. İstersen eksiğe ulaştırmaya çalış. Sadece o. No. biliriz. Tüyü bitmemiş Merkür halkı Nurkere Mürkmi... Nurk Canım atıyor... <laughs> Selam anne, odamdayım. Anne, ben top oynayacağım. Çıkıyorum. Bu <laughs> oluyor! Neydi okuyamadım ki. Bu oluyor! O ne yazıyor ya okuyamıyorum. Olmamayı beceremeyenler mi? Allah Allah. <laughs> hadi hadi. Ayşe bana kodum karısı ya. Zı Ayşe çay koy sabahtan beri Aferin. Ulan ayva çiçek aç. Yazım mı gelecek? Bir susun be. Gönüllü bu sevdada Bakın ben zaten niye doğurdun gerisi Apo salak kadın Bakamayacaksan niye doğurdun ne ya? Dc'ye zaten attım linki videosunu bakarsın tamamdır Exo. Exo. Lan bok mu yedim ben? Ha bunu da çözdüm. Bu soru da çözdüm. Hepsini çözdüm. <laughs> ya da kumar gibi bir atıp da bir yerine düşürmek. Kullanıyoruz suyun kaynaması gibi. Vine'ı bırakıp köyümü yerlesin. Sevemediğim kara göz Ha bunu da çözdüm. Bu soruyu da çözdüm. Hepsini çözdüm. Is it her your iman? Aynen. Aslan Ne yapar hediyeler istiyorum ben? İmadem. Maşallah. Maşallah. Bak veşre. Bak tosun bu tosun tosun. Everybody wants your body so let's check. <laughs> Bakın ben fotojenik bir insanım. Normalde kendim çekince... Aynısı bana da oluyor. Evet. Ya ben biri beni çektiğinde gerçekten çok çirkin çıkıyorum. Erkekler. Yo mu? Kadınlar. Kızım beni takip etme. Nerede o benim? Yes, yes, okay, alright. Bana bunu açık. Kardeşim adam ne al diyor? Ne al bak Buradan 24 yaşında. Ne al? Ne al? Damadım da evcimen <edelim> bir <laughs> şeyler aldık. Anav dedin mi akşamlar? Akşamınız hayırlı olsun.

Oha bu ne be? <laughs> Bakam şu okumuş pirinci. Ya teyzeler. Pirinci. İçerisi soğuk. Okumuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz be? Köpekler. <laughs> hoş geldin. Hoş geldin. Kediler. Siktiriz falan ya. Evet. İngiliz yeriz nasıl? Hello children. How are you today? Let us begin now. Bisik bilmiyor. Mübarekler sabah namazına inşallah. Tamam mübarek. First, let me take a selfie. Hadi ben o, hayır, hayır. bir şey söyle. <laughs> Amını sikerim Oğlum niye birinci diyeyim. başka çocuklar da var okulda, <gülüyor> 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 Şikayetim var cümle yasaktan. <laughs> hakim ben. Aa, müzanman, müzanman. İki saat sonra. <laughs> Kim geliyor tahtaya? Aga evet. <laughs> Doğru lan. Ay, Biraz ben anladım. iyice lan falan demeye başladım. Ben de tuhaflıklar oluyor. Kameramıza saldırdı. Kocan eniştemi sikmedi mi? 2015. Aynen aynen devam devam. Aha bu oldu. <laughs> Ağzım tamam. Bu, bu da tamam. Yakıştı valla. Ulan ayva çiçek açmış be. Yazın, mı gelecek? Gelecek. Bir susun be. Gönüllü bu sevdan doldu. Vay bu. duaraklar sabah namazına inşallah. tamamdır mı? Ama burada şart 1.7 var mesela bazıları. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz bana kraken soruyor, balık kraken. Bir dakika bir şey diyeceğim. Diğer ile biraz benziyor bunlar. Hayır çok gelmiş. Bırak Bırak sen devam et yine bir şeymem. O amcık var mı o yiğit? Malçıktan olmadı. Aç kalalım. Eee abi, eee abi. Aç kalalım. Bak bu Üç tam. O da falan farklı. Değil değil. Bak bırak sür. O buna kudumuz. Oo çok lan markete gidelim çıkalım. Ayırsan 3 4 Tamam hiç çıkana Atmacık, evet, çık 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 sen aynı Evet aynı aynı aynı. Farklısı hangisinde bulabiliriz? En komik eski vayları Ubeydullah 4 yıl önce bakabiliriz 2015 ona bakabiliriz Şu Oğlum şu benim dizimi açıver onu izleyelim. Ya anne izle işte. Harbiden A, hepsi başlayalım. aynı çıkıyor Ajansı... ya. Ne dediniz? Aykut'tan açmak istiyorum ama 15 milyon izlenmiş. Harbiden ya. En ileri açtın zaten. Hmm. Tayfun Yılmaz. Ben Tayfun Yılmaz'ı bilmiyorum yani. Adı neydi dedin? Thanos mıymış neymiş adını bilmiyorum adı battın ama keldir. Yok bunlar Ramazan itemi. O küfürle aşırı küfür var ha okey. <laughs> Furkan Emirci tüm videolar yazalım. Evet çocuklar hadi geçin bakalım bale gösterisi başlayacak şimdi. Öğrettiğimiz gibi çocuklar. Daha iyi. kim ya? Şşş, bakışlarımın hedefi olma. Seni yalan ederim aslanım. bale gösterisi burası oğlum Abi, sen... bu ilk gördüğüm zamanlarda ben kafayı yemiştim. Eee bir dakika burayı okuyayım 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 okuyayım. Hello demişti buraya okumuştum. Host'u okumuştum. Abla izler misin demiş. Say, Sayların saati 3 TL'ye göndermiş. Türkiye'de internet haberciliği demiş. Tamam kenara açtım buna bakalım. E, bu, şuna emin ol şaklık için söylemiyorum. Açtığım bir Türkiye güzellerinden çok daha güzelsin iyi yayınlar demişsin. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. E, B bir hayran diyelim de demiş. Çok teşekkür ediyorum. Eyvallah. I'm in club'da Deniz abla para biriktirdim. Bir sap hediye edeceğim. Elimden bu geldi. Bir kez adımı düzgün oku lütfen. E, club değil Çelebi. Emin Çelebi. Teşekkür ederim. Bir para biriktirmişsin ya. Çok tatlısın. Yerim seni. Emir Carda 25 işte abla bir ara banlanmıştın biri banımı açabilir mi demiş. ZMR Carda 25 valla ne yaptın bilmiyorum ama. Belki Şahin 3 TL göndermiş. Selam abla öncelikle iyi yayınlar. Ben de Dilay'ı üzerinden yayın açıyorum. İnşallah senin gibi güzel kalpli bir yayıncı olabilirim. Başarıların devamını dilerim. Acaba Dilay'a bakabilir misin demişsin. Tamam Berk bakarım. <laughs> Teşekkür Kimsin? ederim. 325 cm uzunluk 65 cm geniş.